Merhaba, ben Betül Dünder. Uzunca bir zamandır hem felsefenin hem de şiirin alanından kendi varoluşumu gerçekleştirmeye çalışıyorum. Şimdi bu varoluşu hem sizlerle paylaşmak hem de bu yolculukta bir arada olabilmek adına Umayla Yaşam ve Sanat Merkezi'nde bir araya geleceğiz güz itibariyle. Kelimeler ve onlara yüklenen anlamlar dünyayı şekillendiriyor. Daha güzel bir dünyanın kapısını aralamak, ayrımcılığın olmadığı, barış içinde eşitlikçi bir dünyayı yaratmak için, bu bilinçte olmak için daha doğrusu kelimeleri birlikte üreteceğiz, yazacağız ve paylaşacağız. Bizden önce bu niyeti taşımış yazarlardan, şairlerden, filozoflardan ilham alacağız ve kendi düşünce evrenimizi onlara biraz da bakarak zenginleştireceğiz, şekillendireceğiz. Ursula Le Guin'in Yerdeniz Büyücüsü adlı kitabında söylediği çok önemli bir şey var. Diyor ki bir şeye etki etmek istiyorsan ona doğru ismi vermen gerekiyor. Etki etmek demek etik bir yaşamın içinden söz almak. Birlikte söylemek ama bilip de söylemek ve söyleyip de eylemek anlamına geliyor aslında. Düşünceyi bilgiye, bilgiyi söyleme ve deneyime dönüştürmek, bu dönüştürdüklerimizle beraber eyleme varabilmek. Bunun için kavramlarla ve olgusal düşünceyle işimiz var aslında. Şimdi felsefi düşüncenin olmazsa olmazı neydi? Meraktı. Merakla beraber sorgulamaktı, eleştirel bakabilmekti. Çünkü her şey bir bakış açısı. Şimdi bakış açımızı nasıl genişleteceğimiz konusunda ne dedik? Yani filozoflara bakacağız, yazarlara bakacağız, şiire bakacağız. Özellikle şiire bakacağız. Çünkü şiir bizim içimizden dışımıza, dünyayı bizim için tekrardan yorumlayan edebiyatın en can alıcı yeri. Demek ki biz o can alıcı yeri hep beraber görmeye çalışacağız. Ve çoğalmak için de birilerinden ilham almak ve birilerine o ilhamı paylaşmamız gerekiyor. O yüzden buradayız. Toplumsal cinsiyet eşitliğini önceleyen bir yerden bakacağız. Çünkü doğanın bir parçasıyız ve bu doğanın parçası olarak yalnız değiliz. Hepimiz herkesle ve her şeye rağmen bir aradayız. İyi bir yetişkin olabilmek için, iyi bir birey olabilmek için içinde bulunduğumuz o sayıların yani yaşların hakkını vermeyi belki de birlikte paylaşacağız, öğrenmeye çalışacağız. Dijital bir çağda yaşıyoruz ve dolayısıyla bilgiye, envantere çok çabuk ulaşıyoruz. Ama bizim meselemiz anlam arayışı, o anlamı, o yolculuğu anlamlı kılmak. Bunun için de bir arayış içerisindeyiz. Hep beraber, sadece siz değil, ben hala arıyorum ve karşılaşmalara inanıyorum. Öyleyse bugünün tarihini not edelim. Çünkü karşılaştık ve birbirimize ilham olacağız. Umayla Yaşam ve Sanat Merkezi'nde sonbaharda.